Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu ders deneme çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci deneme sınavının çözümünün ikinci bölümü arkadaşlar bu. Bu ders cümle tamamlama sorularına bakacağız. Birinci çözüm dersimizde ilk yirmi soruya bakmıştık. İlk videoyu zaten izlemediyseniz hemen kanalın oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Orada hem deneme sınavının P D F olarak bulabileceğiniz bir link hem de soru çözüm notlarının bulunduğu bir yer var. Eğer videodan verim alırsanız, içeriği severseniz beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Sizin de anlatmamızı istediğiniz bir konu varsa, çekmemizi istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir konu varsa bunu mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Çünkü bu sizin istediğiniz videolar aslında daha çok belirleyici olacak. Hani çoğunluk ne isterse, nerede eksik varsa ona yönelik de videolar çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Udemy'de sıfırdan zirveye bir Y D T kursumuz var. Onu da zaten Udemy'ye veya kanalın açıklama kısmına bakarsanız ulaşabilirsiniz. Sıfırdan zirveye tüm gramer konularını her şeyi anlattığımız bir kursta orada şu anda mevcut olmuş olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman çözüme başlayabiliriz. yirmi birinci soru arkadaşlar. Öncelikle bu tür sorularda arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Size biraz bunlardan bahsedeyim. Cümle tamamlama sorularını çözerken bağlaçlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela soru kökünde yirmi birinci soruda bağlaç yok. A'da var, B'de var, C'de, D'de, E'de olması gerekiyor. Yani burada iki cümle olduğu için zaten birinde birinde bağlaç vermesi zorundalık. Ondan sonra zamir takibi bizim burada çok önemli bir rol üstlenecek. Mesela he. Burada he'nin karşılığı var mı yok mu buna bakacağız. For this diyor. Bunun this'in karşılığı burada uyumlu mu değil mi buna bakmamız gerekiyor. Fakat demek istediğim daha da önemli bir şey arkadaşlar. Soruları çözerken muhakkak ve muhakkak her şıkkı okuyun. Çünkü burada çok hafiften bir doğru cevap hissettirebilecek bir şık verir fakat virgülden, noktadan bir şeyden eler bu şıkkı. Bundan dolayı hepsini okuyun ve emin olun. Şimdi yirmi birinci soruya bir bakalım arkadaşlar. Soru kökünü çevirmekle başlayalım. İngilizce'de önemli olan nokta nedir arkadaşlar? Bunu zaten diğer derslerimizde de göreceğiz ama İngilizce'de en önemli nokta çeviride özneyi doğru bulabilmektir. Şimdi özneyi nasıl doğru buluyoruz? Kısaca buna bakalım. Şöyle yazalım. Özne tek kelimeden oluşabildiği gibi, oluşabildiği gibi çok çok uzun paragraflar dolusu tek bir öznede, şöyle yazalım, öznede olabilir. Biz doğru bir çeviri yapmak istiyorsak önce fiili tespit edip sol tarafın hepsini özne dememiz lazım. Örneklerle inceleyelim. People like tea. İnsanlar neymiş arkadaşlar? Şekeri seviyormuş. İnsanlar şekeri severmiş. Burada bir sıkıntı yok. Fakat buradaki bizim öznemiz ne arkadaşlar? People. Fiilimiz like. Şöyle alt kısma bakalım. Like burada bizim fiilimiz. People öznemiz. Ben bunu cümleyi zorlaştırmak istersem, daha kompleks bir hale getirmek istersem böyle de verebilirim. Rich people like tea. Gördünüz mü arkadaşlar? Fiilimiz yine aynı kalacak. Sizin yapmanız gereken her zaman fiili bulmak. Zengin insanlar çayı sever. Devam edelim. Rich people with blue eyes like tea. Mavi gözlü zengin insanlar çayı sever. Hemen bunun, buranın da altını çizelim. Daha da uzatabilirim. Bunun bir sınırı yok aslında. Rich people, rich people with blue eyes, aynısını yazıyorum. Şimdi buraya geliyorum. Rich people'dan sonra relative clause da ekleyebilirim. Devamına dünya çapında da diyebilirim. Rich people with blue eyes all over the world. Dünya çapındaki zengin insanlar. Yine gördüğünüz gibi like tea, çayı sever. Hemen buraya yine bulduktan sonra burayı uzun gözükse de teker teker çevireceksiniz. Bunun özne olduğunu biliyorsunuz. Bunu tekrar uzatabilirim. Rich people who has veya who have a rich father, zengin babası olan işte zengin insanlar çayı sever gibi ben bunu uzun bir şekilde uzatabilirim. Demek istediğim nokta, önce fiili bulacağız. Şimdi bu cümleyi okuyoruz. A, a growing number of people around the world see. Tamam, bizim ilk fiilimiz burada see ne yani görmek. Tamam, ben geliyorum o zaman geri kalanına bir özne diyeyim. A growing number of people. Sayısı gitgide artan insan. Nerede? Dünyada. Around the world. Dünyada. Sayısı gitgide artan insan görüyormuş. Neyi görüyormuş? iki bin yirmiyi as olarak ne olarak görüyormuş? Lanetli bir yıl olarak görüyor. Unutmayın arkadaşlar. Curse lanetli demek. Tamam, burası eksi artı uyumuna dikkat etmemiz lazım cümle tamamlama sorularında, unutmayın. Soru, yargı, eksi mi artı mı bunu bulun. Eksi bir ifade. Olumsuz bir ifade çünkü lanetli bir yıl olarak görmeleri. Şıklara bakıyoruz. A şıkkı. When dığı zaman demek. Yani eksi ise dığı zamanda da eksi bir durum yaşanması gerekiyor değil mi arkadaşlar? B şıkkı despite e rağmen. E rağmen zıtlık bağlacı although gibi. Eksi ise artı kullanmamız gerekiyor. Yani B'deki beklentimiz artı. C şıkkı owing to because of demek. Yani den dolayı demek. Eksi ise bir şeyin sebebini açıklıyorsa o sebep de eksi olmalı. Because eksi ise buranın da eksi olması gerekiyor. Sebebi de eksi olması gerekiyor. So bu yüzden demek, yukarısı eksi ise buranın da eksi olması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakalım.
When he lost his father in traffic accident. O babasını trafik kazasında kaybettiğinde. Eksiye eksi uyuyor. Fakat biz ne dedik? Zamir takibi iyi olması lazım. O babasını trafik kazasında kaybetti. He kim arkadaşlar? Yukarıda he'nin karşılığı yok. Gerçek bir özne olmadan onu zamirle tanımlayamayız. O. O kim bilmiyorum mesela. Ve bu adam babasını trafik kazasında kaybettiği için niye dünya genelinde bir sürü milyonlarca insan iki bin yirmi lanetli yıl olarak görsün? Olmaz. B şıkkı beklentimiz pozitifti. Çünkü e rağmen zıtlık bağlacıdır. Yukarısı negatifse buranın pozitif olması gerekir ki bu doğru bir cevap olabilme yolunda ilerlesin. Severe ne demek? Şiddetli Avusturya yangınları. Eksi iklim değişikliğinden kaynaklanan Avusturya yangınları. Eksi artı değil, zaten beklentimiz olmadı. Hani e rağmen anlamını burada bize vermedi bu. C şıkkı owing to'dan beklentimiz negatif bir yargıydı. Bakalım. İnsanlar iki bin yirmi lanetli bir yıl olarak görmeye başladı. Kötü olaylardan dolayı, such as gibi demektir. Örnekleme yapar. Ne gibi? Covid on dokuz ve Kobe Bryant'ın ölümü gibi. Olabiliyor. Fakat her şıkkı okuyacağız. Sonra işaretleme yapacağız. D şıkkı. Beklentimiz eksi olması gerekiyor. Çünkü dünya genelindeki insanlar iki bin yirmi lanetli bir yıl olarak görüyor. Çünkü SpaceX iki tane NASA astronotunu Uluslararası Uzay İstasyonu'na yolladı. Bu eksi bir durum değil. Çünkü ile bunu verip bu bizim iki bin yirmi lanetli bir yıl olarak görme sebebimiz değil. Eledik. E şıkkı bu yüzden diyor arkadaşlar. Bu yüzden bu kötü yıl için yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. So bağlacı bir bu yüzden anlamını kattığı için gerçekten temele oturtulması lazım. Yukarıda yapılabilecek bir şey yok demedi. İnsanlar bu yılı kötü bir yıl olarak görüyor dedi. Hangi yüzden yapabileceğimiz bir şey yok? Burada so uyumsuz bir bağlaç. Mesela şöyle, günden güne dünya kötüleşiyor. Bundan dolayı yapabileceğimiz bir şey yok kötüleşmemesi için. Ama bu, bu bunun bir sebebi değil. O yüzden arkadaşlar bunu da buradan eliyoruz. Cevabımız burada C şıkkı olarak kalıyor. yirmi ikinci soruya bakalım. Once. Ne demek arkadaşlar once? When gibi. Dığı zaman. Yani burada aslında bir ufaktan zaman uyumu söz konusu olması lazım. Bu olduğunda bu oldu diyebilmemiz için. Once people learn to control the fire. Biz ilk dersimizde ne dedik arkadaşlar? Cümleyi zor göstermek için uzatırız, kısaltırız, ek bilgiler veririz. Fire ateş demek. Burada bir kısaltma var. Yani ek bilgi var. Ateşi tanımlamış. One of the most important invention of our lives. Yaşamımızın en önemli keşiflerinden biri olan ateş. Bizim bunu bilmemize gerek yok arkadaşlar soruyu çözerken. Biz ateş ne demek biliyoruz. Bizim için önemli olan kısım şurası.
İnsanlar ateşi kontrol etmeyi öğrendiğinde, tamam. Burası geçmiş zaman olacak. Ve ateşi kontrol etmeyi öğrendiklerinde ne yaptıklarını söylemesi gerekiyor değil mi? Evet, A şıkkı. They used it. They'den kastı kim? People. Tamam. It'ten kastı ne? Ateş. Onlar kullandı. Neyi kullandı? Ateşi kullandı. So as to. Bu önemlidir arkadaşlar. Şunu şuraya not olarak yazalım. So as to, in order to ve to. Mekmak için demektir. Amaç bildirir. Unutmayalım arkadaşlar. Mekmak için demektir. Amaç bildirir. Devamına fiil yalın gelir. Verb bir gelir. Ne yapmak için kullanmışlar? Yemekleri pişirmek ve kendilerini ısıtmak için kullanmışlar. Olabilir. Ne yapıyoruz? Artı koyup bekliyoruz. Her şıkkı okuyacağız. Owe to kalıbı var. Yazalım. Owe to. Borçlu olmak. Evet, soruya bakalım. Zaten past tense değil. İnsanlar ateşi kullanmayı öğrendiğimizde biz, biz tüm başarımızı atalarımıza borçluyuz. Hayır. C şıkkı just as tıpkı demektir. Tıpkı onlar tekerleği de bulduğu gibi. Olmadı. İnsanlar ateşi kullanmayı öğrendiğinde tıpkı onlar tekerleği buldu. D şıkkı. Zaten geçmiş zaman değil, eledik ve biz hala günümüzde bu ateşi kullanıyoruz. Olmuyor. İnsanlar ateşi kullanmayı öğrendiğinde biz hala kullanıyoruz. Olmadı. In spite of e rağmen demektir. In spite of the fact that de e rağmen demektir. Neye rağmen? Bu insanlık için yeterli olmamasına rağmen geçmiş zaman değil. Eledik. Cevabımız burada A şıkkı. yirmi üç. Güzel bir soru. Bakalım. Unless not alalım arkadaşlar. Şöyle soruya gelelim. Unless eşittir messe massa demektir. Hani unless you come with me. Şöyle yazalım. Unless you come with me. Unless you come with me, I won't go there. I won't go there. Sen benimle gelmediğin sürece ben oraya gitmeyeceğim diyor mesela. Unless strict measure, strict katı, measure önlem. Katı önlemler ve urbaniz-, urbanization, şehirleşme, kentleşme planları derhal devreye sokulmazsa. Bu soruda ne diyeceksiniz arkadaşlar biliyor musunuz? Bir olaya karşı önlem alınmazsa probleme karşı ne olur? Bir problem olur değil mi? Burada bir problem arayacağım ama bu problem de şehirleşmeyle alakalı olacak. Yani şunu diyemem. Ben derslerim konusunda önlem almazsam, derslerim konusunda önlem almazsam aç kalırım. Uyumlu olması lazım. Derslerim konusunda önlem almazsam sınıfı geçemem. Yani ş-, buradaki problem neyle alakalı olacak? Şehir, nüfus alakalı olması gerekiyor. Evet. Şehirleşmeyle alakalı, şehir planlarıyla alakalı önlem alınmazsa, katı önlemler alınmazsa we will continue to see. Biz görmeye devam edeceğiz insanları. Hangi insanları? Açlıktan ölen insanları. Tamam, problem var. Bu kısmı A şıkkı sağladı. Fakat A şıkkı şehirleşmeyle alakalı bir problem olmadığı için eliyoruz. B şıkkı.
Dünyanın nüfus ile alakalı çok ciddi problemleri olacak. Artı koy bekle bak. B şıkkı hem burayı sağladı hem burayı sağladı. C şıkkı. Bizim gezegenimiz çok güzel bir yer haline gelecek. Ne A, ne problemi sağladı ne şehirleşmeyle alakalı bir problemi sağladı. D şıkkı. Herkes çocuklarına doğanın önemini anlatmalı. Hayır. E şıkkı. En zengin ülkeler bile insan kaybetmeye devam edecek. Bir problem var. Fakat şehirleşmeyle alakalı değil. Ortak paydaya bakıyoruz. B şıkkı bizim burada doğru cevabımız. Dünyamız great, great, büyük problemleri olacak. Esto hakkında ne hakkında? Popülasyon, nüfus hakkında problemler olacak diyor. Devam edelim arkadaşlar yirmi dördüncü soru ile. The most popular website, en popüler web sitesi ki bu web sitesine iki virgül arasında açıklama yapmış. Dünya genelindeki ülkelere e-kitap satan web sitesi, bu pembe yer ek bilgidir. Gives fifty percent discount. yüzde elli indirim veriyormuş arkadaşlar. Bu sorulara şöyle düşüneceksiniz. Bu gerçekçi bir ifade mi değil mi? Ne demek istiyorum? Siz şu an gittiğiniz her web sitesinden yüzde elli indirim alamıyorsunuz misal, değil mi? Bu soruda tam buna göre. Yolda yürüyorsunuz, biri geldi size dedi ki ben sana işte elli bin lira vereceğim. Siz direkt aa tamam ne güzel mi dersiniz, yoksa bu soruda yapmamız gereken gibi acaba şartı ne mi dememiz lazım? Bu soruda bunu yapacağız. A şıkkı. Bu yüzden sen bu siteye bilgilerini vermeden önce iki kere düşünmelisin. Hayır. yüzde elli indirim vermesi olumlu. So bir paralellik bağlacıdır. Burayı da olumlu yapması gerekir fakat bilgilerini verme iki kere düşün diyor. Ne alaka? Olmaz. But yukarısı artıysa burasının eksi olması gerekiyor değil mi? Ama hani indirim veriyor ama B şıkkını çeviriyoruz. Satış oranları artmaya devam etti. E zaten indirim veriyorsa artmaya devam eder. Ama dememize gerek yok. İndirim veriyor ama satışları da artıyor. Hayır. C şıkkı. Provided that şartıyla, koşuluyla. Ne şartıyla ne koşuluyla? Bu siteye en az bir yıllık üye olman koşuluyla. Peşin bir üyelik de olabilir. Bir yıllık üye, üyelerine de verebilir diyor. Yine artı koyup bekleyelim, işaretlemeyelim. D şıkkı although e rağmen. Yukarıdaki artıysa burayı eksi yapması lazım. Bilim adamları e-kitap okumanın zararlı olduğunu söylemesine rağmen. Tamam eksi ama ikisi uyumlu değil. Hani taban tabana zıtlıktır oldu. Yani paralellik vardır aslında. Yani paralellikten kastım burada bir uyum olması gerekiyor. Taban taban uyması gerekiyor. Ad, yani bilim adamları zararlı olduğunu söylediği için mi bu adam indirim veriyor ya da söylemediği için mi?
Burada yapı uyumsuzluğundan dolayı D şıkkını eliyoruz. E şıkkı, bu yüzden bunlar onu en iyi indirim olarak kabul ediyor. Olabilir ama arkadaşlar they kim? They'in karşılığı yukarıda olmadığı için E'yi de eliyoruz. They'in karşılığı yukarıda yok. Cevabımız burada arkadaşlar provided that şartıyla, koşuluyla. Devam edelim. yirmi beşinci soru. Bazı insanlar so artı sıfat çok anlamını katar, sıfatı destekler. Bazı insanlar çok korkuyor. Neyden çok korkuyormuş? Kariyerlerinde başarısız olmaktan çok fazla korkuyorlarmış. Başarılı olamamaktan çok fazla korkuyorlarmış. Bağlaçların anlamına bakalım. On account of. Bundan dolayı. Bakalım arkadaşlar. Bundan dolayı diyorsa bize bununla alakalı bir şey söylemesi lazım. Yani bundan dolayı çok çalışırlar gibi bir şey demesi lazım. B şıkkı. So sıfatı burada that ile tanımlamış. Bunu da not almamız gerekiyor. Bu da bizim için önemli. So artı sıfat artı that. Bu o kadar ki anlamını katar. Mesela you are so shy that you cannot talk even in your home. Sen o kadar çekingensin ki nokta nokta nokta. Bazı insanlar başarısız olmaktan o kadar çok korkuyorlar ki anlamını katıyor. D şıkkı da aynı. Ki nokta nokta nokta. Although e rağmen C şıkkındaki nonetheless'i de yazalım. Ama anlamına geliyor. Eş anlam yazalım. However, but, yet, nonetheless, nonetheless, nevertheless ve even so. Bu da ama fakat anlamlarına geliyor. Bazı insanlar başarısız olmaktan o kadar çok korkuyorlar ki bundan dolayı onlar çok çalıştılar hedeflerini gerçekleştirmek için. Oluyor değil mi arkadaşlar? Sıkıntı yok, dursun. İşaretlemeyelim ama. B şıkkı. Indifferent to, kayıtsız kalmak. Bu da bizim için önemlidir. Bunu da yazalım. Indifferent eşittir. Hani kayıtsız kalmak, umursamamak, kayıtsız, kayıtsız demek arkadaşlar. Peki. Bir şeyden çok fazla korkuyorsan bu duruma karşı kayıtsız kalamazsın. C şıkkı. Başarısızlık yaygın bir problem olmasına rağmen. Yukarısı olumsuz korkmaları, başarısızlığın problem olması da olumsuz. Niye ben burada oldu diyeyim. D şıkkı. Başarısız olmaktan o kadar çok korkuyorlar ki, ki that burada ki'yi veriyor. Onların başarısızlıkları bazen rüyalarına bile giriyor. Bakın arkadaşlar oldu. Bundan dolayı diyorum her şıkkı okumadan işaretlemeyin. A şıkkını biz nereden eliyoruz biliyor musunuz? Worked. Verb iki past tense. Adamlar geniş zamanda korkuyor. Geçmiş zamanda çalışsalardı zaten korkmayacaklardı. Burada zaman uyumsuzluğu var. Geçmiş zamanda çok fazla korkuyorlar deseydi olabilirdi ama diyor ki çok fazla korkuyorlar. Bundan dolayı geçmişte çok çalıştılar. Gördünüz mü? Bir E D bize burada eletti.
E şıkkı. Fakat onlar genelde psikoloğa gider bu korkuyla baş etmek için. Tamam ama dememe gerek yok burada. Neden? Ama onlar psikoloğa giderler diyor. E zaten gitmeleri gerekiyor. Burada ama dememize gerek yok arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı oluyor. Evet, yirmi altıncı soru if ile alakalı bir soru. Eğer Bill Gates, if'te unutmayalım arkadaşlar zaman uyumu var. Hadn't geçmiş zamansa burası da geçmiş zaman olacak. Drop out. Drop out of. Drop out of. Okulu bırakmak. Hatta şöyle yarıda da olabilir. Bırakmak. Evet arkadaşlar, drop out of'u yazdık. Devam edelim soruya. Eğer Bill Gates zamanında okulu bırakmasaydı şart cümlesi ne olabilirdi? A şıkkı. Günümüzde bu kadar zengin olmayabilirdi. Doğru. Çünkü ile arkadaşlar if'i burada birleştiremiyoruz. Eğer Bill Gates zamanında okulu bırakmasaydı çünkü zaman kaybı olarak görüyordu. Bırakmasaydı ne, ol- ne olurdu bunu söylememiz lazım. C şıkkı. Bırakmasaydı babası onu okulda desteklemezdi. E bıraktığı için zaten bırakmasaydı olmayan bir yerde babası zaten destekleyemezdi. Olmaz. D şıkkı. He yani Bill Gates ayrıca üç yüz seksen sekiz milyon dolarda Covid on dokuz aşısına yatırım yaptı arkadaşlar. Also demek için fiilin yukarıda da kullanılması lazım. O ayrıca buna yatırım yaptı. Ama yukarıda yatırım yaptığı bir şey söylemedim ki ben niye burada ayrıca diyeyim. Bundan dolayı arkadaşlar bu olmaz. Ben gelip durduk yere size hiçbir ders anlatmadan ortada hiçbir video yok size şey diyebilir miyim? Ben ayrıca bunu da anlattım. Ama zaten anlattığım bir şey olmadığı için bunu kullanamıyorum. E şıkkı Gates isn't one of the richest men in the world. Dünyadaki en zengin insanlardan biri değildir. Zaman uyumu is present tense'tir, eledik. yirmi yedi. According to e göre demek. According to, according to some scientists, bazı bilim adamlarına göre even if S S A bile demektir, zıtlık bağlacıdır. Biz günde elli bin ağaç dikmeye başlasak bile günde elli bin ağaç dikmemiz olumlu. A şıkkı. There won't be any problem in the next ten years. Gelecek on yılda hiçbir problem olmayacak diyor. There won't be any problem. Şimdi ağaç dikmeye başlasak bile hiçbir problem olmayacak. Bu da olumlu. Even if iki tane olumluyu birleştiremiyor. B şıkkı. Close the deficiency. Eksikliği kapatmak. Biz ağaç eksikliğini yirmi yılda anca kapatırız. Bu olumlu gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Hani ağaç eksikliğini kapatmak. Fakat şurada şöyle bir şey var. Bu olumsuz bir yargı. Neden? Artı koyup bekleyelim. Biz günde elli bin ağaç dikmeye başlasak bile ağaç eksikliğini kapatmamız yirmi yıl alır. Bu olumlu bir şey değil arkadaşlar. Her şey zamanında güzeldir. Burada da geçerli. Neden? Üniversiteyi bitirmek iyi bir şey değil, iyi bir şey değil mi? Fakat üniversiteyi yirmi yılda bitirmek iyi bir şey değil. Ağaç eksikliğini bu kadar sürede kapatıyorsak demek ki durum çok ciddi ve kötüdür. Bu olabilir. Bekleyelim.
Sen bu gönüllü aktiviteye katılabilirsin. Hangi gönüllü aktivite yukarıda yok? Biz çevre düşmanlı, düşmanlarını hapse atmalıyız, alakalı değil. Zaten wasn't da burada soruyu bize olmayacağını gösteriyor şıkkın. Dünyada yeteri kadar kağıt stoğu yoktu. Cevabımız B şıkkı. yirmi sekiz. Even though ne demek arkadaşlar? E rağmen. Even though e rağmense buradaki diyeceği şey bir zıtlık olması lazım. Bakalım. The price of cigarettes. Sigara fiyatları are rising. Artıyormuş. Kademeli şekilde dünya genelinde. Tamam. Şimdi bu artı eksi olmayacağı için burada fikir ayrılığına düşebileceğimiz için tablo çizelim. Şöyle basit bir tablo çizelim. Buraya yazalım ki sigara fiyatı. Buraya da içme oranı yazalım. İçme oranı. Şimdi mantıklı bir tabloyu biz burada neyle verelim arkadaşlar? Mavi renkte verelim. Sigara fiyatları artıyorsa, bak sigara fiyatı arttı. Değil mi? İçme oranı ne olur arkadaşlar? Azalır. Zıtlık bağlacı varsa da bunu da kırmızı renkte verelim. Sigara fiyatları artıyorsa içme oranı da artarsa bu mantıksız bir tablo olur değil mi? Çünkü bir şeyin fiyatı artıyorsa ona talep azalmalı. Bakalım. A şıkkı. Ölüm oranları son on beş yıldır düşüyor. E, tamam. Sigara fiyatı arttı. Değil mi? Sigara fiyatı arttı. İçme oranı düştü. Ölüm oranı da azaldı. A şıkkı olduğuyla bağlayamayız. Burası çünkü zıtlık değil. Fiyatların artmasına rağmen ölüm oranı düştü diyemeyiz. Drop düşmek demek. B şıkkı. Sigara satıcıları alkol satıcılarına göre daha fazla kar ediyor. Hayır. C şıkkı. Uzmanlar uyarıyor anne babaları sigaranın zararlarına karşı. D şıkkı. Kanıtlandı ki egzersiz yapan insanlar yapmayanlara göre daha fazla yaşar. Hayır. E şıkkı. Still unutmayın arkadaşlar, zıtlık bağlacı habercisidir. Sigara içme oranları hala artmaya devam ediyor. Gördünüz mü? Fiyat arttı, içme oranı da arttı, zıtlık bağlacı. Evet arkadaşlar, cümle tamamlama derslerimiz, cümle tamamlama kısmını çözüm dersimiz bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.